Herkese merhaba arkadaşlar. Gecenin Ucunda T V YouTube kanalıma hepinizi hoş gördük. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Videoya geçmezden önce kanalıma abone olup ve videolarımızı sona dek izlerseniz, bildirim tuşunu açarak videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Gecenin Ucunda dizisi bomba gibi bir bölümü daha geride bıraktı. Yeni bölümde yaşanacaklardan anında haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Ahmet yaralandıktan sonra acilen hastaneye kaldırıldı. Hastanede yaşam mücadelesi veren Ahmet'i kim bıçakladı? Işık ailesi Ahmet'i yaralayanın Macide olduğunu düşünüyor. Lakin Ahmet'in yaralanmasıyla Macide'nin hiçbir alakası yoktur. O an orada bulunduğu için Macide şoktan ne söylediğini ve ne yapacağını bilmediği için Ahmet'i kendini yaraladığını düşünüyor. Macide'nin hiçbir alakasının olmadığını bilen Kazım, Macide'nin suçunu kendi üzerine götürecektir arkadaşlar. Peki Ahmet'i kim yaraladı? Bu ve diğer e,